Peki Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ne yaptı? on dokuz yıldır nelere göz yumdular? Her türlü atığa, beton, e, efendime söyleyeyim toprak dolgular, sintine suları, kanalizasyon ve çöp atıklarıyla tabiri caizse neredeyse bir çamaşır leğeni haline getirilmiş Marmara Denizi'nde sözüm ona yirmi bir maddelik acil eylem planı yaptınız. Aklınız neredeydi arkadaşlar bugüne kadar? Yine kıyı alanlarını rant ve alanını açmak için özel çevre koruma bölgesi ilan ettiniz arkadaşlar. Cumhuriyet Halk Partisi olarak Marmara Denizi ve çevresi başta Kanal İstanbul projesi olmak üzere ranta ve talana açılarak yok edilmesine karşı asla izin vermeyeceğiz. Bu buradan böyle biline. Değerli milletvekilleri, ülkemizde yaşanan deprem, heyelan, su baskınları, kuraklık, yangın gibi afetler şimdi İçişleri Bakanlığı bu konuda önlem alması gerekirken ne yazık ki esamesi okunmamakta. Sayın Bakan bir iki gün afet bölgelerinde boy göstermekte ama afet, AFAD'ın kurumsal yapısı için yeterli değildir arkadaşlar. Yeterli değildir arkadaşlar. Geçtiğimiz Ağustos ayında yaşanan yangınlar, sel afetleri yaşanırken koordinasyondan eksikti AFAD arkadaşlar. yirmi dört kentimizde, yüz on ilçemizde, beş yüzün üzerinde mahalle ve köyümüz fay zonu üzerinde. Fay yasası için defalarca kanun teklifi verdik Sayın Bakan.
Arkadaşlar, laf atmanıza gerek yok.
Sizin de çalışma yaptırdığınızı biliyoruz. Neden fay yasası gündeme gelmiyor? Yine arkadaşlar defalarca burada gündeme getirdiğimiz halde iki yüz üzerinde geçen yıl deprem oluştuktan sonra oluşan deprem komisyonunda bu biblo olsun diye mi bu üretim yapıldı arkadaşlar? Bu kitap niye üretildi? Niye hayata geçmiyor? Daha kaç insanın ölmesi gerekiyor? Evet arkadaşlar, M T A Çevre Şehircilik Bakanlığı ve AFAD eşgüdüm içerisinde çalışmamakta. Defalarca Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gündeme getirdim, yine getiriyorum. Acil Afet Durum Bakanlığı ve İklim Değişikliği Bakanlığı derhal kurulmalıdır. Gün geçmesin ki ölümlü doğal olayların afete dönüştüğü olaylar oluyor arkadaşlar. Bu ülke ve bu insanlar hepimizin bir an önce bu bakanlığın kurulması gerekmektedir.